Bunda. Girmeyelim arkadaşlar, girmeyelim. İyi iyi lan. kalitemi çekiyoruz arkadaşlar. Bu kaliteli zaten. hayatta kalabiliriz. Gel. Mikrofonu takayım konuşmamız için Buca. Değil mi? Mikrofon düşüyor. Sağ Biraz aşağı atsana. sizin için şey güvenli olmaz ya? Tamam. Buyurun efendim. Hazır, Buyurun efendim. Bir Hazır mıyız acaba? Buyurun efendim. Efendim hoş geldiniz. Hoş, hoş, hoş geldiniz. Buyurun. Çok teşekkür ederiz. Hepinizin bayramını kutluyoruz. Bütün basın çalışanları da dahil olmak üzere. Eee herkese iyi bayramlar diliyoruz. Ben öncelikle heyetimizi tanıştırmak istiyorum ve insan haklarından sorumlu eş genel başkan yardımcımız Öztürk Türkdoğan, Bitlis milletvekilimiz Hüseyin Olan, ben de halklar ve inançlardan sorumlu eş genel başkan yardımcısı Yüksel Mutlu. Eee size hoş geldin demek istiyorum. Doğrusu bu kadar basına da alışkın değiliz. Çok iyi, çok güzel bir şey. Buyurun. Hoş çok teşekkür ediyorum. Ben de hem şahsınızda Dem Partisi mensubu arkadaşlarımızın bayramı basın ordusu emekçisi kardeşlerimin bayramlarını tebrik etmek istiyorum. Bugün bayram dostluğun, kardeşliğin hakim olduğu bir gün. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu bayramda Sayın Genel Başkanımızın da takdir ve tasarruflarıyla yelpazeyi oldukça genişledik. Dem Parti dahil olmak kaydıyla siyasi, siyasi partileri Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz. bayramlaşma programı zannediyorum. Tüm siyasi partilerle alakalı bu dönem iptal ettiğini veya yapmayı arzu ifade ederek İstanbul'da bir program icra ediyor. Onun dışında bütün siyasi partilerle kısmet olursa bir bayramlaşmayı arzu ediyoruz. O çerçevede bugün Parti'yi ziyaret ediyoruz. Kabulünüz için ben de teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür ederiz. Bayramı inşallah bayram tadında hep beraber kutlayacağız. Dargınlıkların, küskünlüklerin giderildiği, dostluk kapılarının yeniden aralandığı, kardeşlik hukukumuzun bir kez daha perşinleşmesine inşallah vesile olan günleri birlikte idrak edeceğiz. Kabulünüz için teşekkür ediyorum. Bu arada Sayın Genel Başkanımızın da selamlarını ve bayram tebriklerini resmi ifade etmek istiyorum. çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Devlet Bahçeli'ye biz de geçmiş olsun dileklerimizi Şükürler. buradan efendim. iletelim tamam. bir kez daha. Ee, hanımefendi ve beyefendi tanısak. Arkadaşlar, partimizin Merkez Yönetim Kurulu üyesi Esma Hanım, e, Genel Başkanımızın hı. baş danışmanı, Merkez Yönetim Kurulu üyesi, hı hı. iş adamı kardeşimiz, partimizin Yeni dönem Merkez Yönetim Kurulu'nda yer alan genç kardeşlerimize bu dönem e, beraberce bayramlaşma programında yer aldık. ziyaret gerçekleştirdik. Buyurun hocam. Hocam buyurun. Evet, e, tekrar hoş geldiniz. Sizi burada görmek e, gerçekten önemli. E, bayramlaşma biliyorsunuz aynı zamanda kavuşmaktır. Bu bayram vesilesiyle ben birkaç dilekte bulunmak istedim. E, öncelikle özgürlüğünden yoksun olan e, kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, dostlarımızın, seçilmiş siyasetçilerin e, bir an önce özgürlüklerine kavuşmasını dilerim. E, hele hele bu son dönemde öğrenci arkadaşlarımızın e, özgürlüğünden yoksun kalması e, adeta bir grup bayram e, yaşamamıza sebep oluyor. Umarız bu son olur. E, hepimiz e, barış ve demokratik toplum çağrısını e, gereğine uygun olarak yeni bir Türkiye'yi barış içerisinde onurlu bir barış içerisinde inşa edilmeliyiz. Ama inşa edeceğimiz bu Türkiye'nin aynı zamanda demokratik bir Türkiye olmasını istiyoruz. Demokraside halkın iradesine tam olarak saygı duyulduğu bir rejim buluşmaktır. Bu bakımdan da biz özellikle halkın iradesini tecelli ettiği, bu iradeye saygı duyulduğu günleri de görmek isteriz. Bu dileklerimi e, bu meseleyi ifade etmek istedim. Hı. Çok teşekkürler. Teşekkür Arkadaşlar, dilerseniz e, sizi alalım. Bir başka meselemiz yoksa biraz sohbet edelim. Ben tabii bu arada e, ifade ettiğimiz bu bilimiyet temellerine tabii ki iştirak ediyorum. Türkiye demokrasiyle ilerledi. Bir hücre insanlarımızın yasalar ve anayasa çerçevesinde demokratik tepkilerini ortaya koyabilmeleri en tabii hakları. Evet. Ama e, ölçüyü kaçırmamak lazım. Toplumun huzurunu hedef alabilecek e, noktalara bu mümayişlerin evrilmiş olmasını e, doğru bulmuyoruz. Türkiye olarak hep beraber çok bu anlamda acı tecrübeler yaşadık. Bu tecrübelerin ışığı altında mutlaka tepkimizi ortaya koyabilmeliyiz. Bu yani en tabii hakkımız bunun idaki içerisinde sorumlu bir anlayışla bu tepkimizi ortaya koyabilmek zannediyorum daha uygun olacak. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin malum bir soruşturma çerçevesinde vatandaşı mümayişe davet eden, sokaklara davet eden çağrısı karşısında partinizin yapmış olduğu çağrıyı da çok önemli ve anlamlı buluyoruz. Yani Partisi'nin e, yapmış olduğu bu çağrıya ortaya koymuş olduğu yaklaşım bize göre çok anlamlı ve kıymetli. Tabii ki bu ülkede yaşayan herkes e, en tabi hakkı olarak gerektiğinde demokratik tepkisini de ortaya koyabilmeli. Demokratik bu anlamda hakkını da kullanabilmeli ama ifade ettiğim gibi yasalar ve anayasa çerçevesinde olduğu takdirde mutlaka daha kıymetli ve doğru tabii ki partimizin <laughs> bir işimiz. Çok ciddi bir e, e, sol geleneği var, bir sosyalist geleneği var, bir e, Kürt halkının mücadelesini yürüten bir geleneği var. Biz her zaman Türkiye'nin demokrasi güçleriyle birlikteyiz. Ama elbette ki e, öncelikle bu ülkenin bir barışa ihtiyacı var. E, bu barışı devletler noktasında da biz e, sorumluluk sahibi bir partiyiz ama her zaman halklarımızın e, yanındayız, her zaman demokrasi mücadelesi yöntemlerinde yanındayız. Bunu zaten pratiğimizde de ortaya koyuyoruz. Evet. Bunu da, bu vesileyle ifade etmek isterim. Ee, evet arkadaşlar isterseniz belki biraz teşekkür sohbet edelim. Çok teşekkür, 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 ederiz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. arkadaşlar Güven. Teşekkür ederim. Ben tamam. Tabii bu bayramda en büyük e, arzumuz e, tutuklu siyasetçilerimizin, tutuklu arkadaşlarımızın, tutuklu belediye başkanlarımızın e, bayram tadında aileleriyle birlikte düşünce ifade özgürlüğü kısıtlanan insanların, insanlarımızın, partilerimizin ya da bu minvalde tutuklanan herkesin aileleriyle birlikte barışçıl bir ortamda e, aileleriyle geçirmiş olmasıydı. E, umarız bu bayram bu ziyaret ya da e, bunlara vesile olsun çünkü bu e, siyasetin demokratikleşmesi aynı zamanda toplumun da buna e, ne kadar e, ihtiyaç olduğunu da gösteriyor o nedenle e, tabii ki biz de kayyum uygulamalarına anti demokratik uygulamalara karşı olan bir partiyiz bunun acısını çekmiş bir partiyiz o nedenle insanların e, demokratik haklarını sizin de ifade ettiğiniz gibi kullanmalarında hiçbir beis yok. E, ancak insanların düşüncelerinden, ıı, inançlarından, duygularından ya da demokratik haklarından dolayı cezaevinde olmamaları gerektiğine inanıyoruz farklı olarak. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Basın emekçisi arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Yoksa başka bir şey. Biz baş başa kısa bir sohbet Buyurun arkadaşlar. <laughs> evet. Bir defa da alalım arkadaşlar. <laughs>